Help our country heal.
Dünya ABD başkanlık seçimlerinden gelecek sonucu bekliyordu. Hem ABD'ye yansımaları hem de seçimlerin küresel etkileri konusunda belirsizlik 6 Kasım itibariyle aşıldı. ABD'nin yeni başkanı belli oldu. Büyük bir galibiyetle başkanlığı üstlenecek isim Donald Trump olacak. Başkanlık seçimlerini kazandığının kesinleşmesi üzerine Donald Trump zafer konuşması yapmak üzere Florida'daki seçim izleme merkezinde sahneye çıktı. Sözlerine tarih yazdık diyerek başlayan Trump, bunun için ABD'de muhteşem bir zafer olacak yorumunu yaptı. Her vatandaşım için savaşacağım. Sınırları kapatmamız gerekecek. İnsanların gelmesini istiyoruz ama buna mecburuz. Gelenler yasal yollarla gelmeliler dedi. Trump savaşa da ayrıca parantez açtı. Trump başkanlığı sırasında savaş başlatmayacağının sözünü vererek savaş başlatmayacağım, savaşları durduracağım. Bu demokrasi ve özgürlük için büyük bir zafer ifadesini kullandı. Yeni bir yıldız doğdu. O da Elon Musk dedi. Ülkedeki en önemli insanlardan biri olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz zeki, çok fazla zeki insana sahip değiliz. Onları korumamız gerekiyor dedi. Donald Trump sadece başkanlık seçiminde elde ettiği başarıyla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Senato ve Temsilciler Meclisi'nde de Cumhuriyetçilerin başarısıyla perçinledi süreci.
This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ABD'deki seçimde zaferini ilan eden Donald Trump'ı ilk tebrik eden isimler arasındaydı. Sosyal medyada bir mesaj yayımlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimini büyük bir mücadelenin ardından kazanarak yeniden ABD Başkanı seçilen dostum Donald Trump'ı tebrik ediyorum dedi. Seçim zaferi gecesi Erdoğan ve Trump telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan o telefon görüşmesinin perde arkasını paylaştı.
Sayın Trump'la samimi bir görüşme yaptık. O esnada aile yemeğindeydiler. Elon Musk ve Musk'ın çocuğu yanındaydı ve kendileriyle görüşmemizi bu şekilde yaptık. Seçim sürecini ve Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliğini ele aldık. Bundan sonraki sürece yönelik Türkiye ile ilgili de güzel ifadeleri oldu. Kendisini ülkemize davet ettik. Temenni ederim ki davetimize de icabet eder ve böylece Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliğini geçmiş dönemden farklı bir şekilde güçlendiririz.
Son yılların en hızlı yapılan görüşmelerinden biriydi. Yakın zamandaki örneklerine bakalım isterim.
17 Şubat 2009'da Barack Obama, Gül ve Erdoğan'la bir telefon görüşmesi yapmıştı. Yani göreve başlamasından tam bir ay sonra. Yine Demokrat Parti'den bir isim olan Joe Biden'la görüşmeye bakalım değerli izleyenler. 23 Nisan 2021'de gerçekleşti ilk görüşme. 20 Ocak'ta ABD Başkanlık koltuğuna oturan Joe Biden'la göreve başlamasından tam 4 ay sonra ilk görüşme gerçekleşmişti. Zamanlama manidardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilk görüşmesinde 1915 olaylarını Ermeni soykırımı olarak tanımayı düşündüğünü söylemişti Biden. Ve ertesi gün 24 Nisan 2021'de 1915 olayları hakkında soykırım ifadesini kullanmıştı Biden.
Türkiye-Amerika ilişkileri, ABD ilişkileri fırsat pencereleri barındırıyor. Yani Trump da bence bunu es geçmeyecektir. Türkiye gibi bir ülkenin hem coğrafi pozisyonu hem insan kaynağı hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne ve kendisine yönelik yaklaşımı nedeniyle Türkiye'nin dostluğunu kazanmak için daha fazla çaba sarf edecektir ve Türkiye ile olan ilişkilerindeki pürüzleri de hızlıca halletmeye çalışacaktır.
İki ülke ajandası oldukça yoğun. Türkiye'nin geçmişte ortaklarından olduğu F-35 programına dönüşü, tedarik sürecinin devam ettiği F-16 savaş uçaklarının ne zaman temin edileceği, ABD'nin Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü PKK, PYD, YPG'ye yönelik benimseyeceği pozisyon, CAATSA yaptırımlarını devre dışı bırakacak Kürt Yıl yasasının devreye girme ihtimali başta olmak üzere pek çok başlık yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm bu konu başlıklarına dair net konuştu.
Amerika Birleşik Devletleri ile aramızda F-35 konusu bulunuyor. S-400 ile ilgili bir süreç var. F-35 konusuyla ilgili Trump'ın başkanlığı döneminde Türkiye'den bahsederken parayı verdiler. Buna rağmen siz hala uçakları vermiyorsunuz beyanları bulunuyor. Yeni dönemde bu meseleleri bakalım nasıl bir zemine oturtacağız ve yolumuza nasıl devam edeceğiz? Bizim Türkiye olarak müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'nden beklentilerimiz biliniyor. Zaman zaman fikir ayrılıkları yaşansa da Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin model ortaklığı tartışılamaz.